Durdurabilirim diye sustum. Ayakların üşümesin diye. Sustum ama üşüyorsun. Bir türlü engel olamıyorum. Ayaklarından başlıyorsun üşümeye. Benim kulaklarıma vuruyor. Şarkı söylüyorum ben de. Sıcak ülke şarkıları. Evita dinliyorum. Sıkça bunu sen de yapmalısın. Annemin ördüğü patikleri yollasam giymezsin bilirim. Yine de boşlama kapıları. Belki bir yolunu bulur. Tüylü bir çift ev terliğiyle kalkıp yanına gelirim. Sizin sahil gibi değil buralar. Her yeri müteahhitler kapmış. İnşaat yapıyorlar her boşluğa. Pazar kuracak yer kalmıyor. Bayrammış bak yarın. Çok mutluymuş insanlar. Ama senin ayakların üşüyor. Nasıl da çaresizim. Mutlu mutlu konuşayım diye sarılıyorum telefona. Müteahhitin kepçesi telefon tellerini koparmış. Mektup yazsam, alevli mürekkepler kullanıp yazdıklarımı ayaklarına okur musun?